Ben Nurullah Kılıç, Alper Danışmanlık, Fidanlık ve Tohum grubunun sahibiyim.
Neler yapıyoruz?
Ankara'dan geliyoruz bu fuara. Ben projeler, bununla beraber işte diğer hazine arazilerinin kiralanma projeli dosyaları, artı yerli tohum konusunda çalışmalarımız var. Bunun şu andaki bakanlıktaki ismi de standart tohum olarak geçiyor. Bunlarla beraber bir de fidan grubumuz var. Şu anda fidanlarda da kamkat, limon, zeytin, bunlarda da içeriye ve dışarıya göndermeye çalışıyoruz.
Bu fidanları üretiyor musunuz?
Tabii. Hatay'daki çiftçi arkadaşlarımız var, beraber çalıştığımız, onlar üretiyorlar. Biz de onlarla beraber kolektif olarak hareket ederek etrafa gönderiyoruz. Zeytin var, gojiberi. Gojiberimiz bizim daha farklı. Gojiberi mal alım garantili bahçelerini kuruyoruz ve aynı zamanda da bunların üretimiyle beraber de yurt dışına ihraç ediliyor alınan mallarımız. Şu anda da Türkiye'de en az 7, 8, 9 tane falan ne bahçeler kuruldu. Mal alım garantili sözleşmeleri yapılıyor. Çiftçinin de mal satacağım derdi kalmıyor. Hibrit tohumları ben tavsiye etmiyorum. Yerli tohum olarak da şu anda bakanlıktaki ismi standart tohum olarak geçiyor. Bunlar bizim Balıkesir'deki çiftçilerimizin ürettikleri, Konya'daki çiftçilerimizin ürettikleri, artı bir kısmını da yurt dışından yerli tohum olarak üretilen tohumlar geliyor. Burada paketlemeleri ve elemelerden geçtikten sonra paketleniyor ve içeride dağıtımlar yapılıyor. Bunların ben pazarlama ayağı dediğimiz dağıtım ayağındayız. Bununla ilgili de yaklaşık Türkiye'de tüm tarım fuarlarına veriyorum. Tüm tarım fuarlarına gidiyoruz. Orada standlarımı açıyorum. Artı bununla beraber de herkese dilimizin döndüğünce yerli tohumu anlatıyorum. Ama bizim buradaki oradaki alınanlar, tohum takas şenliğine alınanlar bir evin ihtiyacını Türkiye'deki yapanların ihtiyacını karşılayacak anlamına gelmez. Bunun için de ben şu andaki buradaki tohumları biz Balıkesir'deki çiftçilerimiz var. Tarla tarla ekiyorlar. Biz onlardan alıyoruz. Bunların hepsi yerli tohumdur. Tohumunu al, devam ettir. Ben diyorum ki bir avuç yerli tohum özgürlük demektir. Esas biz buna dikkat etmemiz lazım. Ben hibritin karşısındayım. Açık söylüyorum. Bir tane hibrit tohumu satmam. İsteyenler de var, talep edenler de var. Aa, gidin başkasından alın diyorum.
Şimdi bunu aldık.
Havuç.
Bunun tohumundan tekrar alın, devam ettirin.
Ha. Bir kere almak bunu yeterli.
Hiçbir yeterli geliyor. Evet efendim.
Bir kere bunu almak yeterli.
Bunun zaten bakanlıktaki ismi de şurada görüyorsunuz. Ben size daha bunun bandrolünü söyleyeyim. Burada standart diye yazılı. Bu standart tohum zaten bakanlıktaki ismi yerli tohumdur. Bizim normal standart tohumumuz derler.
Her sene bunu almak zorunda değilsin.
Ama eğer ki yok, tamam, devam ettireceksiniz efendim.
Bir kere alacaksın, tohumundan çoğaltacaksın. Evet.
İnşallah bundan sonra da devam ettireceğim. Artı şimdi yeni gübre çeşitlerinde de düşünüyoruz. Gübre çeşitlerinde de bunlarla ilgili biraz çalışmalarımız var. O da 15-20 güne kadar neticelenir tahmin ediyorum. Bunlara özel gübreler yaptırıyorum. Kendime ait. O inşallah onlar da bunların bir tanesi de yarasa gübresi olacak. Bir de organik gübre dediğimiz birebir organik gübre. Onu istediği kadar analiz edilsin. Hiçbir sıkıntısı olmayacak mal ihracatında eğer bu kadar ileri boyuta götürürlerse. Bugünkü İzmir fuarında yaklaşık olarak 7-8 tane ailemiz geldi. Geçen sene Orion fuarda düzenlediği, 2 Şubat'taki düzenlediği fuardan benden tohum almışlar. Buraya geldiler, aldılar ve çok çok memnun olduklarını da söylediler. Şunu da söylüyorum. Gerçekten de üretici arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bu işin paketlemesini yapan arkadaşlara da söylüyorum. Birinci sınıf, birinci A kalite. %90 çimlendirme raporlarımız var bizim. Yani bu eğer ki zaten bakanlık diyor ki %70'in altına düşerse onu kabul etmeyiz diyor. Bir de maliyet var.
Nesil o.
Esas maliyet önemli. Maliyette bunun ilacı ayrı, gübresi ayrı, bakımı ayrı, hibrit tohum çok özen isteyen bir şey. Bunda onlar o kadar değil. Bunlar da ekliyorsun, ufak bir gübreyle bunun sonuca varıyorsun. Ama onun ilacı bile farklıdır. Onun maliyetleri üst üste koydun muydu? Bazen çiftçiler diyor ya hani üretici ben şu kadar domates ürettim al sizin olsun diyor, yollara döküyor işte sebebi bu. Ama o arkadaşlara da diyeceğim yani onlar üretebilirler. Benim işim yerli tohum. Biz kendi tohumumuzu kaybetmeyelim. Bir avuç yerli tohum özgürlük demek. Ben sürekli söylüyorum bunu. Alın sandığımızın bir köşesinde kalsın. Antalya Tarım Fuarı'nda yanlışlığım yoksa Ganalı bir abi getirmişti. Bir resim gösterdi bana. Amerika'da bir kutu yapılmış. Kutunun içerisinde 18 tane tohum var. Diyor ki kutunun üzerinde Tarım Bakanlığı'nın yaptığı kutuda savaşta diyor, darpta diyor, işte sel afetinde diyor, şunda bunda bunu açın kullanın diyor, ekonomik sıkıntıda diyor. Eğer kullanmazsanız diyor 5 yıl sonra diyor getirin yenisiyle değiştireceğim diyor. Biz bunları yapmamız lazım. Bunlar bizim bir köşemizde kalması lazım.